CNN Türk ekranlarından merhaba. Ben Buket Güler. Hafta sonu ana haber bülteniyle karşınızdayız. Kuşkusuz bugünün en önemli açıklaması Zonguldak'tan geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Fatih sondaj gemisinde açıkladı. Aslında o müjdeyi verdi diyebiliriz. Karadeniz'de yürütülen sondaj faaliyetleri kapsamında 85 milyar metreküp ek doğalgaz bulundu. Saldırının hemen ardından işte arkadaşımız Fulya Öztürk haberi böyle aktardı. Halil Kahraman'ın görüntüleriyle birlikte üzerinden 24 saat daha geçmedi. Ama işte görüntüler burada gördüğünüz gibi. Ermenistan yine sivilleri hedef aldı, yine saldırdı ve çocuklar da dahil olmak üzere 14 kişi hayatını kaybetti, 55 kişi de yaralandı. Bu arada elbette Azerbaycan yetkililerinden açıklamalar var. Diyorlar ki şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan beklediğimiz o açıklama geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden yine Türkiye'nin bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Gelin bir bakalım detaylı olarak. Bugünkü test sayısı 112.131, hasta sayısı ise son 24 saatte 1723 oldu. Vefat sayısı 71 kişi hayatını kaybetti koronavirüs sebebiyle. Allah'tan rahmet dileyelim yakınlarına ve tüm Türkiye'ye bir kez daha başsağlığı. İyileşen hasta sayısı bugün 1401, toplamda ise 302.499'a ulaştı. Toplamda Türkiye'de yapılan test sayısı 12.306.909, hasta sayısı 345.678, vefat sayısı da 9.224 oldu. O grafiği detaylı olarak ekranlarınıza getirdik şimdi. Görüyorsunuz. 17 Ekim 2020'ye ait koronavirüs tablosu işte böyle. Şimdi az önce haberde detaylı olarak ekranlarınıza getirdik. Acı var, gözyaşı var, hüzün var ama bir taraftan da kararlılık mesajları var. Azerbaycan'dan geliyor, hem devlet yetkililerinden geliyor hem de diğer taraftan arkadaşlarımız o saldırının ilk gününden bu yana orada haber nöbetine devam ediyorlar. Mikrofon uzattığımız herkes aynı şeyi söylüyor. Bizim Gence'den gitmemizi bekliyorlar ama biz gitmeyeceğiz. Biz burada kalmaya devam edeceğiz diyorlar. Şimdi saldırıların hemen ardından işte az önce detaylarını paylaşmıştık. Ankara'dan da açıklamalar geldi. Tepkiler arda arda geldi. Şimdi kim neler söylüyor onu görelim. Sonra devam edelim. Şimdi az önce haberlerimizde ekranlarınıza getirdik. Arkadaşımız Fulya Öztürk ve kameraman arkadaşımız Halil Kahraman da saldırı gerçekleştikten hemen sonra olay yerinden yayın yapmaya başladılar. Çünkü çok yakın bir mesafedeydiler. Bir dakika sonra otelden çıktıktan sonra hemen bu olay yerine ulaşmışlardı ve aralıksız saatler boyunca yayın yaptılar. Tam da burada acının, gözyaşının ortasında ve arkadaşlarımıza Azerbaycan kanalları da mikrofon uzattı.
Şimdi Mart ayından bu yana malum hayatımız değişti koronavirüsle birlikte. Pek çok alışkanlığımız gitti, yerine yenileri geldi. Evet, internetten zaten alışveriş yapıyorduk ama son dönemde daha da fazla arttı. Durum böyle olunca da maalesef ki Türkiye'de bunu hep görüyoruz. İşte dolandırıcılar ortaya çıkmaya başladı. Daha da fazla eskiye nazaran. Durum böyle olunca Ticaret Bakanlığı devreye girdi ve internet üzerinden alışveriş yapanlara bakın hangi uyarıları bir kez daha dile getirdi. Terörle mücadele çalışmalarında ikna da artık son dönemlerde önemli bir yer alıyor biliyorsunuz. Ard arda ikna edilip teslim olan teröristlerin haberlerini sizinle paylaşıyoruz. Bir yenisi daha eklendi, bir terörist daha teslim oldu ve Van'da ailesiyle buluşturuldu. Hakkari'ye giden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İkiyaka dağlarındaki askerleri ziyaret etti. Üs bölgesine giden bakan askerlerle kahvaltı ettikten sonra Buzul Gölü kenarında kahve içti. O anları da sosyal medya hesabından bakın hangi mesajlarla paylaştı. Gazeteci Yalçın Bayer'in köşesine taşıdığı CHP'den yeni bir parti kurulacağı ve CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal'ın da genel başkan olacağı iddiaları elbette kulisleri hareketlendirdi. Aslı Baykal'dansa açıklama geldi. Memleket Hareketi projesiyle Türkiye'yi il il gezen Muharrem İnce Kırıkkale ve Tokat'taydı. Azerbaycan ve Ermenistan sınır hattında yaşananlara ilişkin konuştu, gündemi değerlendirdi. Hangi mesajları verdi göreceğiz. İYİ Parti'de kurultayla birlikte başlayan liste krizi devam ediyor. Gözler tabii Genel Başkan Meral Akşener'in açıklamalarına çevrilmişti ama işte bu süre zarfında, bu esnada o liste kriziyle birlikte tasfiye edilen Aytun Çıray'dan önemli açıklamalar geldi. HDP'de siyaset yapan isimlerin partilerine yönelik değerlendirmeleri devam ediyor. Partisine yönelik eleştirileri ilk gündeme getiren eski Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen mesajını bu kez cezaevinden CHP'li milletvekilleri aracılığıyla yolladı. İstanbul'da Fatih'te Fatih İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle yine bu bölgede esnaflık yapan kişiler ortak bir projeye imza attılar ve bir ortak sosyal medya hesabı kurdular. Yani bir WhatsApp grubu oluşturdular ve meydana gelen sorunları da işte bu grup vesilesiyle çözmeye başladılar. Yine İstanbul'dan gelen bir haber. Bu kez Taksim'de bir baba oğul iki pitbull köpeğiyle birlikte bir taksiye binmek istediler ama taksicilerle bu baba oğul arasında kavga çıktı. Üstelik tekmeli yumruklu bir kavga ve o kavga kameralara da yansıdı. Şimdi Türkiye'de hızla yaygınlaşıyor bu scooterlar. Aslında artık scooter demeyeceğiz. Ne diyeceğiz onu anlatacağım zaten şimdi size. Türk Dil Kurumu'nun bir önerisi vardı. Bas git ya da bin git olsun diye ama öyle olmadı. Scooter olarak kesinleşti.
Muğla'dan gelen bir haberle devam edeceğiz. Muğla'da dalış yapan Tarık Tunç ki denizi temizlemek için dalmıştı. Aslında bir çanta buldu. O çantanın içinden de paralar, kimlikler çıktı. Detayları göreceğiz şimdi sıradaki haberde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yarın halk yeniden sandık başında, çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yapılacak ve seçimden hemen önce Başbakan Ersin Tatar'dan yine önemli açıklamalar vardı. Fransa'nın başkenti Paris'te bir öğretmen başı kesilerek öldürüldü. Polis kaçan ve teslim olmayı reddeden saldırganı vurdu. Öldürülen öğretmenin sınıfta Charlie Hebdo dergisinde yayımlanan Hazreti Muhammed karikatürünü gösterdiği belirtildi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu parti meclisine sunulan MYK raporunda gündemi değerlendirdi. Hangi mesajları verdi, neler söyledi hem ülke gündemiyle ilgili hem de parti içi gündemle ilgili onu göreceğiz şimdi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener S-400'ler hakkında konuştu ve kafasında soru işaretleri olduğunu söyledi. Akşener S-400'leri nereyi korumak için aldık diye sordu. Şimdi kazanan olabilmemiz için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da söylüyor, o uyarılara, önlemlere mutlaka uymamız gerekiyor. Temizlik, maske, mesafe. Şimdi Antalya'dan bir görüntü gelecek ekranlarınıza. Bir mağazada indirim vardı ve o indirim maalesef ki izdihama sebep oldu. Maskede, mesafede tamamen unutuldu. Çanakkale Biga'da zehirlenen 23 köpekten 19'u kurtarılamayarak öldüğü iddiaya göre ölümlerin nedeni köpeklere zehirli tavuk ciğeri verilmesi. Jandarma ekipleri bunu kim ya da kimlerin yaptığını bulmak için çalışma başlattı. Antalya Konyaaltı'nda kuruyan çayda balıklar için yetkililer seferber oldular ve onları o kuruyan çaydan doğal bir alanda daha rahat yaşayabilmeleri için bir operasyon başlattılar. Konyaaltı'ndan görüntüler geliyor şimdi ekranlarınıza. Türkiye'nin iki önemli kuş cenneti Yayla ve Kuyucuk gölleri maalesef ki kuraklıktan nasibini aldı. Buralar tamamen kurudu. Normalde kuşların olması gereken yerde işte böyle artık inekler otluyor. Şimdi tüm dünyanın konuştuğu Japonya'dan gelen tartışmalı bir karar, tartışmalı bir açıklama var. Aslında 11 Mart 2011 hatırlayacaksınız, Japonya bir depremle sarsılmıştı ve nükleer enerjiye olan bağımlılığıyla da bilinen Japonya'da o depremde ağır hasar görmüştü nükleer santraller. İşte o nükleer santraldeki radyoaktif atık su okyanusa boşaltılacak. Güneydoğu Anadolu bölgesinin yaşam biçimini, gelenek ve göreneklerini sese döken dengbejler salgın nedeniyle uzun süredir türkülerini söyleyemez olmuşlardı ama şimdi işte yaklaşık 8 ayın ardından Diyarbakır'daki Dengbej evi kapılarını yeniden açtı. Üstelik ziyaretçisi de boldu.
Biz bu haberle birlikte artık hafta sonu ana haberi noktalıyoruz. Birazdan Semiha Şahin karşınızda olacak. CNN Türk Masası ile birlikte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.